Spor haberlerinden iyi günler. Galatasaray Kulübü son günlerde sözleşme koşulları tartışılan Ozan Kabak'la ilgili açıklama yayınladı. Sarı Kırmızılı Kulüp sözleşme koşulları konusundaki girişimlerinin sonuçsuz bırakıldığını öne sürdü. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in Ozan Kabak'ın sözleşmesinde 7,5 milyon euroya serbest kalır maddesi olduğunu İngilizlerin teklifiyle öğrendik dediğinin iddiası üzerine kulüpten açıklama geldi. Sarı Kırmızılı Kulüp, genç oyuncumuz Ozan Kabak'ın sözleşme koşullarıyla ilgili kulübümüz tarafından 4-5 ay önce başlatılan girişim önce sonuçsuz bırakılmış, ardından temsilcileri tarafından devre arasına kadar zaman talep edilmiştir. Ozan Kabak'ın ve menajerlerinin oyuncumuzun kariyerine nasıl ve nerede devam edeceğinin kararı sonrası kulübümüz oyuncuyla ilgili takdir hakkını kullanacaktır denildi. 2020'de bitecek olan sözleşmesi 2023'e uzatılmıştı Ozan Kabak'ın. Galatasaray'ın forvet adayları arasında Kolombiyalı yıldız Radamel Falcao da var. Transferi için sponsor desteği aranıyor. Galatasaray Monaco'dan Radamel Falcao'ya talip oldu. 32 yaşındaki Falcao için kaynak aranıyor. Sarı Kırmızılılar Falcao'nun 1,5 yıllık maliyetinin yarısını karşılayacak bir sponsor bulursa transfer gerçekleşecek. Radamel Falcao Monaco'da yıllık 9 milyon euro kazanıyor. Falcao'nun Türkiye haklarını elinde bulunduran FIFA menajeri Fatih İlek sosyal medya hesabından Galatasaray bestesiyle transfer iddiasını duyurdu. 3 sezondur Monaco forması giyen Kolombiyalı 100 maçta 61 gol 11 asist oynadı. Falcao bu sezon 7 gol attı. Spor Toto Süper Lig lideri Medipol Başakşehir, Demir Grup Sivasspor'da forma giyen Brezilyalı Robinho'yu kadrosuna kattı. Medipol Başakşehir'de hedef Süper Lig şampiyonluğu. İlk yarının lideri bu doğrultuda kadrosunun önemli bir isimle güçlendirdi. Demir Grup Sivasspor'un Brezilyalı yıldızı Robinho artık Başakşehir'de. Sivasspor Robinho'nun bonservisinden 2 milyon euro kazanacak. İstanbul temsilcisi futbolcuya da 2 milyon euro yıllık ücret ödeyecek.
Thank you very much for everything. Thank you very much.
Geçtiğimiz sezon başında Sivasspor'a sansasyonel bir şekilde transfer olan Robinho, kırmızı beyazlı takımda çıktığı 30 resmi maçta 12 gol attı. 5 de asist yapma başarısı gösterdi. Bu sezonun ilk yarısında en formlu isimlerden biriydi Robinho. 34 yaşındaki futbolcu 16 maçta 8 gol, 2 asist oynadı.
Es una cosa nueva que
Turkish Airlines Euroleague'de haftanın maçı Fenerbahçe Beko ile Real Madrid arasında bu akşam oynanacak. 2018 Euroleague finali sonrası Fenerbahçe Beko ile Real Madrid ilk defa karşı karşıya gelecek. İki takım Euroleague'in 15. haftasında rakip oldu. Ligde üst üste 10, toplamda 13 galibiyet alan Fenerbahçe Beko'nun tek yenilgisi bulunuyor. Haftaya lider giren Željko Obradović yönetimindeki Sarı Lacivertliler 12 galibiyet 2 mağlubiyeti bulunan takipçisi Real Madrid yenerek zirvedeki yerini sağlamlaştırmayı hedefliyor. Fenerbahçe Beko'nun tecrübeli baş antrenörü Željko Obradović resmi olarak 400. maçına bu akşam Real Madrid karşısına çıkacak. Obradović 399 resmi maçta 310 galibiyet gördü. Hoşçakalın.